Bugün 25. düzensiz fiilimiz olan dig fiilinin 3 halini öğreneceğiz. Dig, dug, dug. Bu fiil kazmak anlamına gelir. Şimdi dikkatlice dinleyin. Çünkü bu düzensiz bir fiildir. Yani sonuna ed getirerek geçmiş zaman yaptığımız düzenli fiillerden değildir. Dig geniş zaman halidir. Yani I dig the ground every day derken her gün kazdığımı anlatıyorum. Dug geçmiş zamanıdır. Mesela he dug a hole yesterday dediğimizde dün kazdığını söylüyoruz. Ve üçüncü hal yine dug. Bu genellikle have ya da has ile birlikte kullanılır. Örneğin they have dug many holes this week derken hem kazı yaptıklarını hem de bu etkinin hala sürdüğünü vurguluyoruz. Unutmayın, dig, dug, dug. Birinci hali geniş, şimdiki ve gelecek zaman. İkinci hali geçmiş zaman. Üçüncü hali ise perfect zamanlar. Yani bir zamanda olmuş ama etkisi başka bir zamanda devam eden olaylarda kullanılır. Şimdi biraz örnek yapalım. I dig in the garden every weekend. Her hafta sonu bahçede kazı yaparım. Veya she dug a deep hole for the tree yesterday. Dün ağaç için derin bir çukur kazdı. Veya they have dug a tunnel under the house. Evin altına bir tünel kazdılar. He digs for information like a detective. Bir dedektif gibi bilgi peşinde kazı yapar. We dug all day but found nothing. Bütün gün kazdık ama hiçbir şey bulamadık. She has dug through old records for hours. Saatlerce eski kayıtları didikledi. The dog digs a new spot every day. Köpek her gün yeni bir yer kazar. They dug trenches during the war. Savaş sırasında siperler kazdılar. He has dug a pit for the barbecue. Mangal için bir çukur kazdı. I dug in the sand to find the toy. Oyuncağı bulmak için kumda kazı yaptım.